Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün belediye binası on beş düzenleri konusunu incelemeye çalışacağız sizinle. Elimde bulundurduğum üç adet düzeni sizlere sunmaya çalışacağım. Öncelikle bu düzenlerin hepsini beraber inceleyeceğiz. Açık noktaları nelerdir? Savunma mekanizmasında ofansif yönleri nelerdir? Defansif yönleri nelerdir? Bir onlara bakacağız. Daha sonracığım arkadaşlar bunların hepsini sizlere sunmaya çalışacağım. Açıklamalar kısmında düzen bir, düzen iki, düzen üç olarak bu düzenleri göreceksiniz. Her anlattığım düzenin de yanında zaten kaçıncı düzen olduğunu yazacağım arkadaşlar. Umarım işinize yarayacaktır. Hemen şunu da açıklamak lazım ki dostlarım, düzeniniz ne kadar iyi olursa olsun her zaman o düzeni üçleyecek birileri vardır. Oyun bilgisi, strateji bilgisi iyi olan adamlar her halükarda üçler. Bizim buradaki amacımız sağlam düzenlerle oyun bilgisi biraz daha düşük olan kişileri tek yıldız, iki yıldız almalarını sağlamaktır. Şu an ben de efsanevi ligdeyim zaten. Orada kullandım. Zaten başlıkta da aslında fotoğrafı koymuştum. Hemen şöyle savaş günlüğüne de geldiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi tek yıldızlar havada uçuşuyor. İki yıldızlar havada uçuşuyor. Aynı keza bugün de bir tane tek var, diğerleri ikişer yıldız. Bu şekilde gidiyor ve düzen gerçekten bir o kadar iş yapıyor. Ondan dolayı bu düzenler de size faydası olacağını düşündüğüm için sunmaya çalıştım. Hemen gelelim arkadaşlar düzenlere. İlk düzenimizle başlayalım istiyorum. Dostlarım şu an ilk düzenle beraberiz. Bu arada kısa bir hatırlatmayla devam etmek daha mantıklı olacak. Arkadaşlar bu düzenleri gerçekten sunmak bir o kadar zor ve bu bir o kadar arkadaşlar bunları araştırıp sizlere getirmek de abi kolay değil. Ondan dolayı ufak bir ricam var. Alttan bir like atarsanız çok memnun olurum. Umarım işinize yarar arkadaşlar bu düzenler. Bizleri yeni tanıyan arkadaşlar da bu videoyu da yeni gören arkadaşlar, dostlarım günlük olarak Clash of Clans içeriği üretmeye çalışıyoruz. Yeni güncellemeler olur. Bunun yanında yeni savunma stilleri olur. Saldırı stilleri olur. Köyü incelemeler olur. Köy düzenleri olur. Hepsini sunmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı kanala abone olursanız bunlardan faydalanmış olursunuz. Hemen devam edelim birinci düzenimizden. Evet, belediye binasını orta noktada görüyorsunuz. Yeni savunmalarımızı hemen bu köşelerde arkadaşlar belediyenin üst tarafında görmektesiniz. Öncelikle şöyle bir duvarımıza bakalım. Düzen tamamen bu şekilde bizi karşılıyor. Tabii ki duvarların hepsini bitirirseniz daha tatlı duracağından şüphem yok. Ben de şu an duvarları basmaya başladım. Umarım kısa zamanda bitiririz arkadaşlar. Düzenimizin duvar şekli bu şekilde. Evet. Şimdi başkent arkadaşlar bu noktada görüyorsunuz. Bu arada bu belediye binası geldikten iki gün sonra çekilen video arkadaşlar. Neden başkentin yani belediyen beş yıldız değil? Neden büyük kulelerin hepsi bitmedi diye lütfen sorgulamayın. Şimdi burada büyülü kuleleri gördüğünüz gibi öfkede arkadaşlar. Diğer birimleri henüz açmadık çünkü. Bunları bu noktada görüyorsunuz. Neden belediye binasına yakın? Tabii ki yakın olması lazım arkadaşlar. Çünkü büyü kulesinde öfke olduğu için bu öfkeler biliyorsunuz abi savunma birimlerinin aurası alanındaki yani çember alanının içerisindeki auralarıyla beraber arkadaşlar yüzde yüze kadar artırıyor. Yani şöyle düşünün, bir kaya saçar Abicim beş yüz hasar verirken bin hasar vermeye başlıyor. Bu çok mükemmel bir olay. Ondan dolayı büyük kuleleri aynı şekilde sağa sollu olarak buraya koyduk. Yani çok güzel şekilde iş yapıyor. Bilginiz olsun. Aynı keza monolitle gördüğünüz gibi kartal topunu da karşılıklı koymaktayız. Bunlar aslında bir araya uzak olur mu derseniz biz genelde şunu düşündük. Ben normalde monoliti alıp şuraya korsam arkadaşlar burada abi hızlı şekilde içinden geçerler diye düşündüm. Neden diyeceksiniz? Abi adam buradan bir giriş yapsa zaten direkt monolite erişebiliyor. Aynı keza buradan da öyle olacak. Ama şu önemli noktaydı bizim için. Hemen bunu buraya koyduğumda kartal topu hasar verene kadar zaten monolitin aura çevresi yani çember alanı çok geniş olduğundan dolayı çok fazla birime hasar verebilecektir. Bundan dolayı ilk tasarımımızda büyük kulelerini biraz monolitten uzak tuttuk. Normalde büyük kulelerini monolitin de içine alırsanız çok güzel bir şekilde iş yaparsınız ama büyük kulesinin birine yem etmiş olursunuz gibi de bir hava var. Zaten diğer düzenlerde de bunun içerisine dahil ettiğim düzenler var arkadaşlar. Bu düzeni de arkadaşlar açıklamalarda düzen bir olarak bulabilirsiniz. Köyünüze uygulama ihmal etmeyin. Dilerseniz ikinci düzene hemen geçelim. Evet dostlar, ikinci düzenle beraber sizinleyiz. Hemen öncelikle bir duvarlarına bakalım arkadaşlar. Duvar mekanizması nasıl? Şimdi bu şekilde görmüş olduğunuz bir mekanizma ile beraber düzen sizinle beraber duruyor. Şimdi şöyle bir köyün içerisine gelelim abi. Nedir ne değildir beraber bir bakalım. Evet, belediye binamız burada. Bu düzen gerçekten bir o kadar mükemmel arkadaşlar. Çok fazla kullandım. Klan savaşlarında diğer birimlerde rakip acayip derecede sıkıntı yaşıyor. Nedir diyeceksiniz? Abicim bu adam buradan girmeye kalksa, örnek veriyorum. Şuradaki hava patlatıcılar, monolitler, kaya saçar içinden geçer. Hadi buraya geçtim. Şu köşeden girmeye kalksa aynı keza. Monolit burada karşıcı hava patlatıcı, kaya saçarlar, hava sonları, kartal topu içinden geçer. Ulan bu adam, hadi diyorum arkadaşlar, ihtimaller dahilinde konuşmak istiyorum. Diyelim şu köşeden gitmeye kalktı, kartal topunu alacak. Gizli Tesla'yla beraber içinden geçecek. Hadi diyelim, bak hep ihtimaller dahilinde konuşuyoruz ya. Bu adam birimleri bıraktı, belediye alacak. Alsın abi. Zaten oyunu mantıklı oynayan adam her halükarda belediye çıkartır. Bir zeplin sallasın, şurada görünmezlik kullanır, öfke kullanır, belediye düşer. O sıkıntı değil. Amacımız efsanelikte üç yıldız aldırmamak. iki yıldız alana da zaten yapacak bir şey yok. üç yıldıza zorlayan adamın tekte kalma ihtimali bile çok yüksek. Ondan dolayı bu düzen gerçekten bir o kadar beğendim. Şimdi buradaki büyücü kulelerine bakalım. Büyük kuleleri görüyorsunuz arkadaşlar, monoliti çevreliyor. Aynı keza yukarıdaki de çevreliyor. Bunlar yüzde yüze kadar monolitin canını arttırıyor. Kaya saçarın canını arttırıyor. Bunun yanında hava savunmanın canını arttırıyor. Gerçekten mükemmel şekilde iş yapıyor. Şunu da belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi inşaatçı kulübelerini de içine dahil ettiği için onun da arkadaşlar hasar oranını arttırıyor.
Bunlardan bahsettikten sonra yeni savunmalar bunlardı. Zaten gerçekten bir o kadar iş yapacak düzenlerin arasında diyebilirim. Dağılmış bir düzen gerçekten rakibe zorluk çıkartır. Bu düzende ondan dolayı efsane ligde kullandım. En iyi düzenlerden ikincisiydi arkadaşlar. Bu düzene de erişmek için açıklamalarda düzen iki olarak görüyorsunuzdur. Köyünüze uygulayabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz üçüncü düzene hemen geçelim. Evet dostlar, üçüncü düzenle beraber sizinleyiz. Şimdi neler yapacağımızı bir bakalım. Son köy düzeni oturumu kurtarıldı <laughs> falan. Oradan geçiş yaptığımız için. Evet, bu şekilde dağınık bir düzenle beraber tekrar sizinleyiz. Hemen şöyle abicim lan şunları bir kaldır. <laughs> Duvarları bir bakalım. Öncelikle duvar düzeni bu şekilde olan düzenimiz bizimle. Genel olarak beyaz alanları gördüğünüz gibi arkadaşlar çevreleyen birimlerle bir o kadar dışarıya kadar taşırmış durumdayız. Bunun nedeni tamamen köyün içerisine yaklaşmamaları zaten biliyorsunuz. Şimdi kaya saçarı burada gördüğünüz gibi köşeli olarak yerleştirdik. Büyük kulelerini görüyorsunuz. Büyük kulelerini buraya koymamızın nedeni tamamen kaya saçarların hasar oranının yüzde yüz artması arkadaşlar. Bunlar zaten bir o kadar bize güç verecektir. Belediyenin de hasar oranıyla beraber gerçekten gelecek savunmalara karşı acayip derecede hasar verecekler. Şimdi bunun dahilinde gördüğünüz gibi monolit üst tarafta. Yani üstten gelecek saldırılarda monolit hedef olmadan önce önünde büyücü kuleleri, burada gizli testler, inşaat kulübeleri, hero'lar vesaire var. Yani monoliti tamamen koruma almış, altına almış durumdayız. Üst kısım çok sağlam duruyor. Yani burada rakibin girme olasılığı bir o kadar zor. Alt noktaya bakacak olursak kartal topu burada. Kartal topuna erişmek bir tık daha kolay olabilir ama tabii ki şu var. Buradan da hero'larla girmeye kalkarsa arkada cehennem kuleleri bir o kadar zorlayacak rakibi. Ki çokluğu gördüğünüz gibi büyük kulesinin içerisinde hasarı yüzde yüz artmış derecede hasar verecek arkadaşlar. Aynı keza X Y'yi de burada destekleyeceği için kartal topunu bir o kadar alt noktada kolay olmayacaktır. Gerçekten bir o kadar beğendim ve bir o kadar sevdiğim düzenlerin arasında diyebilirim. Üçüncü düzen de sizinleydi arkadaşlar. Bunu da köyünüze uygulayabilirsiniz. Açıklamalar kısmında düzen üç olarak görürsünüz. Zaten sağda solda da bir şekilde yazıyorumdur arkadaşlar. Eminim ki hoşunuza gidecektir. Bu üç düzeninizi belediye binası on beşte köylerinize uygulayabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım keyif alırsınız. Yorumlar kısmına da dilediğiniz düzeni hangisini beğendiyseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve diğerlerini sizden sonraki arkadaşlara da referans olmuş olursunuz diyelim. Mutlaka beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, like atmayı ihmal etmeyin. Bizleri yeni tanıyan arkadaşlar kanala abone olarak günlük olarak Clash of Clans içeriğine erişebilirler. Diyelim, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.